Herkese yeniden merhabalar. Ben Erkan Ağaslan ve oldukça eskiyen bu RStudio ve R programının kurulumu videosunu güncellemek üzere sizlerle yeniden beraberim. Aslında kanalda bu videomuz var biliyorsunuz. Ancak tabii video çekildikten sonra RStudio'nun adı Posit olarak değişti ve Posit web sitesi üzerinden de bunun dağıtımına başlandı. Aslında çok büyük bir farklılık yok. Kurulum yine aynı. Bütün Windows programlarında olduğu gibi hepimizin de bildiği üzere. Şimdi ben sizlerle beraber bilgisayar üzerinden bir Windows bilgisayar üzerinden öncelikle programın nasıl kullanıldığını, kurulduğunu, temel ayarların nasıl yapıldığını ve ilk kodun nasıl çalıştırıldığını sizlere göstermeye çalışacağım. Şimdi öncelikle beraber hemen Google Chrome'a giriyorum ve girdikten sonra açılan Google arama sayfasında boş yere RStudio Download yazıyorum. Ve bu RStudio Download yazdığım yerde dikkat edersek ilk çıkan yerde hemen RStudio Desktop yazısını görüyorum ve burada Posit sitesi üzerinde buraya bir kez tıkladığımda artık iki ayrı siteye gerek kalmıyor ziyaret etmek için. Öncelikle ondan bahsedeyim. Buraya girdikten hemen sonra arkadaşlar aşağıya sayfayı kaydırdığımda şu Translate'i kapatalım. Kaydırdığımda diyor ki öncelikle birinci durum Install R, yani R'ı kur. İkinci durumda da Install RStudio. Tabii ben bunları sizler için daha önceden indirdim. Ancak yine de indirme ekranına kadar gelip nerelere tıklamam gerektiğini göstereceğim. Daha sonrasında sizlerle beraber kurulumunu gerçekleştireceğim. Ama inmesini beklemeyeceğiz. Zaman almasın diye ben sizler için indirmiştim. Şimdi Download R and Install R kısmına bir kez tıklıyorum. Ve açılan sayfada yine bu Translate'i kapattım. Bu Windows oturumunu ilk kez sizler için oluşturdum ki baştan itibaren kurulumu gerçekleştireyim. Dolayısıyla ara sıra farklı bildirimler ekrana çıkabilir. Şimdi buraya geldikten hemen sonra gördüğünüz üzere burada Download R for Windows diyor. Buraya tıkladım. Burada bir sürü farklı seçenek var. Benim için önemli olan Base yazan yer. Bu BASE şeklinde Base yazan yere tıklıyorum. Ve tıkladıktan sonra hemen şu anda bu videoyu indirdiğim tarihte güncel olan versiyon R 4.4.2'yi bu bağlantıya tıkladığım dakika inmeye başlayacak. Ben tıklamıyorum, dediğim gibi sizleri bekletmemek adına zaten indirmiştim. Şimdi tekrar başa döndüğümde geri diyorum. Bir kez daha geri, bir kez daha geri. Hatta burayı kapatayım. Bu sekmeyi kapatalım sizle birlikte.
Diğer sekmemizde zaten Posit üzerinden bu sefer Download RStudio for Windows diyor. Buna basar basmaz hemen yeni bir inme başlıyor ama gerek yok. Gördüğünüz üzere ben 15 dakika önce bunları zaten indirmiştim. Ve burayı hallettikten sonra, indirme işlemlerini hallettikten sonra klasörüme geliyorum. Klasörümün içerisinde indirilenlerin içerisine giriyorum. Ve indirilenlerin içerisinde biraz önce bu iptal ettiğim download. Bunu sileyim, kafa karıştırmasın. Buraya tıklıyoruz dedim ya, o sıra indirmeye başladı. Öncelikle arkadaşlar mutlaka R programını kuruyorum. Yani önce RStudio'yu sonra R değil. Önce R kuruyorum ama bunların ikisini kurarken de önce sağ tuş yapıyorum ve yönetici olarak çalıştır diyorum ki bu programlara ben yazma ve bilgisayarımdan dosya okuma izinlerini vermiş olayım. Şimdi buradan tıkladım sağ tuş ile çalıştır dedim. Şimdi ekrana setup bilgilerini bekliyordum, geldi. Burada Select Setup Language diyor. Burada Setup Language önemli değil. Türkçe yoktur diye tahmin ediyorum. İngilizce olabilir. Sadece next yazıları ve bir sonraki ekran bilgileri için burada dil soruyor. Siz de benimle aynı şeyleri yaparsanız hiç zorlanmayacaksınız zaten. OK diyorum. OK dedikten sonra bir kullanıcı sözleşmesi var. Next dedim. Kuracağı yeri söylüyor. C'nin içerisinde, program files'in içerisinde kuracakmış. İleri diyorum. Bir kez daha ileri diyorum. 64 bit dosyaları da var. Ve diyor ki specify yes or neden. Hiç bunları okumaya gerek yok. Devam. Ve daha sonra programa ne isimle koyacakmış? R'la koyacak. Öyle koysun. Zaten ben R üzerinden neredeyse hiç çalışmayacağım. Bütün çalışmalarımı RStudio üzerinden yapacağım. Ve buradan da Next'e tıklıyorum ve bu kurulum yüzdesel barının dolmasını bekliyorum. Burada gördüğünüz gibi bu yeşil ekran dolduğunda bana yüzdesel olarak tamamlandığını söyleyecek. Şu anda ne kadarının dolduğunu, yaklaşık %50'si bitti ve devam ediyor kurulum işlemlerim. Bu bittikten sonra bir benzerini de tabii ki sizlerle beraber RStudio için gerçekleştireceğiz. Ve daha sonrasında da bu videonun devamına bir de Apple bilgisayarlar için nasıl kurulduğunu eklemek istiyorum. Dolayısıyla ayrı ayrı iki farklı ekrandan kurulum, iki farklı linkten kurulum göstermeyelim. Tek bir link üstünden bütün kullanıcılar farklı platformlar üzerinden R ve RStudio'nun nasıl kullanacağına, kurulacağını daha doğrusu erişmiş olsunlar. Finish dedikten hemen sonra bu sefer RStudio dosyasının üzerinde yine sağ tuş diyorum. Sağ tuş dedikten sonra yönetici olarak çalıştır. Yönetici olarak çalıştırdıktan sonra kısa bir süre bekliyorum. Benim bilgisayarım şu an mevcut olan biraz eski. Çok fazla Windows bilgisayar kullanmadığım için. Ve yeniden ileri dedim dikkat ettiyseniz. Bu sefer Türkçe bir ekran geldi. Kur dedim. Kur dedikten sonra başka hiçbir şey yapmama gerek kalmadan bekliyorum.
Ve kurulum bittikten sonra da sizlerle birlikte ilk defa R programını açacağız. RStudio'yu ve yapmamız gereken temel bir takım ayarlar var ki benim eğitimlerde, daha doğrusu çektiğim ders videolarındaki benzer sonuçları alabilmeniz açısından aynı ekran dizilimine ve aynı menü sıralamalarına ve kısa yollarına erişmiş olun. Yoksa aksi halde zorlanacağız. Çünkü benim ekranımdaki çıktılarla sizinkiler farklı olursa bu sefer aklınızda bende neden böyle bir çıktı alamıyorum diye bir takım soru işaretleri gelebilir. Ama bunlara gerek yok. Birlikte şimdi hep birlikte halletmeye çalışacağız. Şimdi dosyaları çıkartıyor ve kurulum işlemlerini gerçekleştirecek. Tabii bu R programına nispeten, nazaran daha doğrusu daha büyük bir yer kaplıyor. Çünkü içerisinde menüler ve birden fazla, birçok daha doğrusu görsel efektler de var. Ve bunun kurulumu tabii R programına göre nispeten biraz daha uzun sürebiliyor. Neredeyse %50 civarında tamamladı ama burayı biraz daha hızlanmaya başladı. Sizin bilgisayarlarınızda büyük ihtimal bu kısım çok daha hızlı gidecektir. Ben söylediğim gibi eski bir bilgisayar üzerinden her ne kadar SSD bir disk takılı olsa da yine de biraz yavaş ilerliyor. Daha sonra sizlerle beraber yine bir Apple bilgisayar üzerinden de aynı işlemi gerçekleştireceğiz. Onun için de farklı bir oturum açmak durumunda kalırım diye düşünüyorum. Çünkü mevcutta benim kullandığım bilgisayarımda R zaten var. Neredeyse tamamladı. Çok az kaldı ve bitti. Bitir diyorum. Bitir dedikten sonra başlata gelip aşağı doğru indiğimde RStudio'yu hemen burada yeni olarak gördük. Bir kez tıklıyorum buraya. Evet. Açılmasını bekleyelim birlikte. Bakalım ne tür uyarılar gelecek. Ha, iki kere tıklamışım ben yanlışlıkla sanırım. Hangi R? 64 bit olanı kullansın. Çünkü 32 bit dosyalama sistemi daha yavaş bildiğimiz üzere. 64 bitte karşıma yeni bir ekran açıldı. Eğer bir çökme durumu olursa bunu ara otomatik olarak göndereyim mi diyor. Göndersin, benim için bir problem yok. Orada 64 bit yazılı olan bir kutucuk çıkacak. Orayı seçtikten sonra şimdi R ekranımız geldi. Şimdi burada ilk yapmamız gereken ayarlar neler? Buradan Tools'a tıklıyorum. Tools'a geldikten sonra Global Options'a bir kez tıklıyorum. Burada gördüğünüz Appearance diye bir kısım var. Bu görünüm demek. Appearance'a tıkladım. Appearance'a tıkladıktan sonra bu beyaz ekran gözümüzü çok görüyor diye ben Tomorrow Night Bright olanı kullanıyorum.
Ve bunu seçtikten hemen sonra aşağı indik. Bakın şuradaki kaydırma çubuğuyla apply dedim ve OK dedim. Gördüğünüz gibi bizi çok yormayan siyah bir ekran geldi. Şimdi bir kez daha burada Global Options'a Tools üzerinden yine bakın Tools'a tıkladım. Global Options'a geldim. Şimdi burada bir kez daha Pane Layout ekranına geliyorum. Şu ekranımın burasını File Plots Packages kısmını getiriyorum. Konsol burada kalsın. Çünkü yazdığım kodların çıktılarını aynı zamanda şura ekrandan görüntüleyebileyim şu kısımdan. Çünkü buradaki paketler veya dosyalar benim için çok önemli değil. Bu sayede şunu aşağı kaydırırsam şu gördüğüm kısımda tıkladığımda büyük ihtimal mouse ibaresi görünecek orada. Daha geniş bir kod yazma alanına sahip olabileceğim. Ve şimdi son olarak yapmam gereken bir de tabii ki Tools menüsünden yine gelip Modify Keyboard Shortcuts var. Yani klavye kısa yollarını ayarla var. Buraya hemen chunk yazıyorum. Bunun ne olduğunu söylemiştik. Büyük harf kalmış ama önemli değil. Şu chunk kısmına bakın bir kez seçtikten sonra Alt'la birlikte 4'e bastım. Bu yeni bir chunk oluşturmayı ifade ediyor. Siz de bunu yapın. Chunk'ın ve bu ifadelerin ne olduğunu zaten ben ileride detaylı anlatıyorum. Sonra şu kısımda bir de bakarsak Execute Current Chunk, yani chunk'ın içindekileri çalıştırda Alt'la birlikte 6'ya basıyorum. Çünkü Alt 3 Mac'lerde yapıyoruz ama Alt 3 Windows'larda rezerve edilmiş özel bir komut olduğu için bize müsaade etmiyor. Apply dedikten hemen sonra son olarak bir de sizlerle birlikte bir tane chunk oluşturacağız. İlk kez chunk oluşturumunda bizi biraz bekletiyor bilgisayar. Onu da yapmış olalım. Yeni bir notebook eklediğimizde. Bakın buraya geliyorum. Şurada bir artı işareti var. Artıya bastım. Hemen yanında R Notebook diyor. Bir kez buraya tıkladım ve burada bir kum saatinin yeni versiyonu olan bir halkanın döndüğünü görüyorum. Aslında bu internet üzerinden bağlanıp bana bir dosya indirecek. Şimdi onu bekliyoruz birlikte. Evet, şimdi geldi. Bunu indirmek ister misin diyor. Evet istiyorum diyorum. Ve burada toplam 1'den 24'e kadar olan kısmın dolmasını bekleyeceğiz. Bu çok uzun sürmüyor. Rahat olun. Bakın direkt 3'e geçti bile. Bunun üstüne de ilk kodumuzu ve ilk çıktımızı alacağız ve Windows için kurulum kısmımızı sizlerle beraber burada sonlandırmış olacağız değerli arkadaşlar. Hatta ben cümlemi bitirene kadar 8. parçasını bile Notebook'un indirdi. Notebook oldukça kullanışlı bir R kodlama arayüzü ekranı. Bunu biliyoruz çünkü buraya sadece kodlarımızı değil, ders notlarımızı yazabiliyoruz, denklemler yazabiliyoruz, başlıklar şeklinde kodlarımızı bölebiliyoruz. Notebook'un çok büyük avantajları var. Çıktımızı aynı anda ekranımızın hemen altında da bu sayede görüntüleyebiliyoruz. Sizler biliyorsunuz. Daha önceki belki videolarımı da izlediniz. İlk kez gelen arkadaşlar da zaten göreceklerdir ki bu eğitim aslında sıfırdan hiç R bilmeyen insanları bu program dilini kazandırmaya yönelik oldukça yalın dille anlatılan bir içerik, bir kanal. Şimdi bakın 18, 19'u tamamladı. Bekleyelim. Birlikte 19 çok az kaldı. Zaten burada işlemin ne kadarının tamamlandığını görüntüleyebilirsiniz. Sizin belki bağlantınız çok daha hızlıdır. Bilgisayarınız büyük ihtimal bundan çok daha hızlıdır. Çünkü bu i7 ancak sanırım 3. nesil bir i7. <laughs> İlk versiyonlarından i7'lerin. Dediğim gibi çok fazla Windows bilgisayarlarla işim olmadığı için ben de bilgisayarımı güncelleme ihtiyacı hissetmemiştim. Şimdi bekliyoruz tamamlanmasını. Çok az bir işlem kaldı. 20. ekran diyor. 20/24'te. Daha sonra burada bize R ekranında bir kodlama yapabileceğimiz, yazılar, notlar alabileceğimiz, biraz önce de değindiğim gibi denklemler yazabileceğimiz bir araç ekranda görüntülenmiş olacak. Bakın 23.'yü bile tamamladı. Ve son eleman olan 24/24'ü de bitirdikten sonra bizi yeni bir gördüğünüz üzere chunk ekranıyla karşıladı. Şimdi burayı komple siliyoruz arkadaşlar. 6.'dan tutuyorum satır sona kadar. Sildikten hemen sonra geliyorum klavyeden altla birlikte biraz önce atamıştık ya, 4'e bastığımda bakın bu ilk chunk'ımız bizim. Burada kodlar çalışır. Burada da biz notlar alırız. Yani buraya her türlü not alabiliriz. Ve ilk çıktımızı da alıp bu videoyu sonlandıralım. Buraya print dedikten hemen sonra tırnak içerisinde merhaba kod dünyası, artık ben de varım diyelim ve bunu altla birlikte enter'a bastığımda ilk çıktımızı aldık ve gördüğünüz gibi aldığımız çıktıyı kontrol edebileceğimiz konsol ekranımız da burada. Bir tane çıktı aldım diyor. O da merhaba kod dünyası, artık ben de varım ekranıydı. Evet, birazdan bu videonun hemen devamına sizler için bir de Apple bilgisayarlar için kurulumu göstereceğim ve sonrasında sonlandıracağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videonun ikinci kısmında görüşmek üzere.
Herkese yeniden merhabalar. Kaldığımız yerden devam edelim ve şimdi bir Apple bilgisayara, yani Mac bir bilgisayara acaba RStudio programı ve R altyapısında çalışan Base programı nasıl yükleniyor? Gelin bunu birlikte gerçekleştirelim. Şimdi Safari'ye giriyorum ve girdiğim yere RStudio Download yazıyorum ve Enter'a basıyorum. Gördüğünüz üzere ilk açılan sayfa zaten hemen Posit sitesi. Bundan önce de bahsetmiştim. RStudio Desktop'a tıkladım. Tıkladıktan sonra indirmem gereken iki tane dosya var ki bunları daha önce de söylemiştim videonun Windows bölümünde ama belki sadece Mac için ve Apple için izleyenler olacaktır. Önce burada görünen Download and R Install programını indirmem gerekiyor. Bu linke tıklamam gerekiyor. Buraya tıkladığımda beni yeni bir sayfa açacak ve burada 3 farklı işletim sistemi içinde R programının, R Project programının yer aldığını görüyorum. Ben zaten Download R for macOS'u seçiyorum. Yani Macintosh Operation System olana tıkladım. Şimdi burada açılan yer oldukça önemli. Burada yanlışlık yaparsanız R'ınızın ya çalışmamasına ya çalışırken hata vermesine ya da yavaş çalışmasına sebebiyet verirsiniz. Öncelikle aldığınız bilgisayar, elinizde olan şu an kullandığınız Mac bilgisayar eğer M1, M2, M3 ya da M serisi olan bir işletim sistemine sahipse, daha doğrusu işlemciye sahipse affedersiniz. Yani buna ARM 64 tabanlı işlemciler deniyor. Eğer onlardan birine sahipseniz burada gördüğünüz en üstteki ARM 64'ü seçeceksiniz. Ama yok, bilgisayarınız eğer Intel tabanlı bir Mac işlemcisine sahipse, yani daha önceden biliyorsunuz Apple bilgisayarlarda i7, i5 işlemciler mevcuttu. Sonrasında Apple kendi işlemcisini üretmeye başladı. Ama eğer sizin işlemciniz daha eski bir işlemci Intel ise aşağıda yer alan bu x86-64'ü seçmeniz gerekiyor. Ve bunu seçtiğiniz zaman direkt download başlayacak ama ben zaten sizler için indirmiştim. Ama bağlantım oldukça hızlı, kablolu bağlanıyorum. Bu bir iMac olduğu için çok çabuk indi zaten. Şimdi birlikte kurulumu gerçekleştirelim. Öncelikle daha önce de bahsettiğim gibi R ARM 64 olanı, yani bu 4.2.2 olanı ilk başta bunu çalıştırıyorum. Çalıştırmaya başladığımda sürdür diyorum. Bir sonrakine yeniden sürdür, bir kez daha sürdür diyorum. Kabul ediyorum diyorum. Ve yükle dediğimde sizlerin de göreceği gibi hemen bir şifre ekranı geldi. Yazılımı yükle diyorum. Ve hızlı bir şekilde bu uygulamanın kurulduğunu gözlemlemiş olacaksınız. Bekleyelim.
Bunu kurduktan sonra sıra RStudio'yu kurmaya geliyor. Sırasını karıştırmamanızı tavsiye ederim. Bazen hata verdiği oluyor. Önce R, sonra RStudio. Çünkü RStudio bir arayüz. Yani RStudio'nun çalışabilmesi için altta var olan bir işletim sistemi gibi çalışan bir programa ihtiyaç var. Nasıl ki bilgisayarımız sıfırdan geldiğinde biz ona Office programını hemen kuramıyorsak, Office'i kurabilmek için bilgisayarda ya bir Windows ya da bir işletim sistemi olması lazım. Aynı onun olduğu gibi. Şimdi boşuna yer tutmasın diye bunu çöp sepetine taşı dedim. İşim bitti çünkü. Sonra RStudio'ya bastım. Bunun kurulumu biraz farklı. Bunu tutuyoruz arkadaşlar. Sürükle bırak yapıyoruz yani. Bunu alıyoruz böyle. Application'ın içerisine sürükle bırak yapıp itekleyip bırakıyoruz. Ve bunun gördüğünüz gibi dolmasını bekliyoruz. Yani burada kurulum işlemi Windows'lardan biraz farklı. Bu bittikten sonra aşağı inelim ve RStudio'yu bulalım buradan. Gördüğünüz gibi RStudio şuraya geldi. İsterseniz bunu bilgisayarınızın kısa yollarının olduğu bölüme taşıyabilirsiniz. Yani ben genellikle şöyle yapıyorum. Bunu alıyorum. Aşağıda bir yere getiriyorum böyle. Burada hazır bir şekilde, tabii ekranın altını ben göstermeyi istemedim. Ve gizlilik sebebiyle kullandığım programların çok görünmesini istemedim. Ama aşağıda bu programların olduğu yere geliyor. Buraya bastığınızda RStudio artık ilk kez açılabilir ya da uygulamalar kısmına girip Finder'a girip uygulamalardan RStudio'yu açabilirsiniz. İnternetten indirilmiş bir uygulama olduğu için tabii ki bir takım güvenlik önlemleri gelecek. Evet, açmasını istiyorum diyorum. Ve ekrana geldiğinde de ilk kez açılım gerçekleşti ve benim daha önceden çalıştırdığım uygulamalar ekranda görünüyor. Tabii ilk ayarları birlikte gerçekleştirelim. Neler yapıyorduk? Şimdi Global Options'a giriyordum. Bu siyah ekranı nasıl elde ediyoruz? Önce sizlerle birlikte bir chunk ve notebook nasıl oluşturulur onlardan bahsedelim. Çünkü ilk ayarlar oldukça önemli. Burada yeşil bir artı var. Buraya basıyorum. Bastıktan sonra geliyorum, burada R Notebook'u seçiyorum. R Notebook'u seçtiğimde sizde burada sürekli yüklemeler gerçekleşecek. 24 adımdan oluşuyordu. Onlar tamamlandıktan sonra ilk pencereye onay dedikten sonra bu ekran karşınıza geliyor. Ve buranın bu şekilde görünebilmesi için Tools menüsü var yukarıda. Tools, içinde Global Options var. Oraya geldiğimizde hemen Pane Layout yazısını göreceksiniz. Normalde şöyle görünüyor R.
Göstereyim size. Sizin açtığınız ekranınız varsayılan olarak zannediyorum, bakalım. Default diyor. Şu şekilde bir R ekranıyla açılacak sizinki. Ama ben bu gözü çok yoruyor. Çünkü başında saatler geçiriyorsunuz kodlarken. Göz sağlığı hepimiz için çok önemli. Onun için Tools'a geliyorum. Global Options'a geliyorum buradan. Geldikten sonra Appearance var. Görünüm. Hemen altında Tomorrow Night Bright var. Bunu seçmemin sebebi şu. Burada her bir kodlamada var olan operatörleri farklı renklerde gösteriyor. Mesela Night Blue'yu da seçebiliriz ama bakın lacivert yorucu. Ya da Tomorrow Night'ı seçseniz bu sefer renkler biraz farklı ama Bright'ı seçtiğinizde okunulurluğu daha kolay ve her bir unsur farklı şekilde renklendiriyor. Sayılar turuncuyla, kod içerisinde yer alan öğeler beyazla, operatörlerin tamamı bu herhalde mavi, mavimsi bir şey, yeşilimsi bir şey, tam rengi seçemedim. Bununla. OK diyorum şimdi. Bu bitti. Apply diyorum. Bakın bir anda rengi siyah beyaz oldu. Ama şu kısma ihtiyacım yok benim bunlara. Hemen geliyorum buradan. Pane Layout'u seçiyorum. Pane Layout'ta şurasını, burası source olarak kalacak. Değil mi? Burası source. Burası Packages Viewers. Sağ altta da console. Apply dediğimde zaten ekranımın açıldığını gördünüz. Artık şuradan küçük ekrana basıyorum. Bakın burada mouse'umun olduğu yer, şöyle büyüsün mouse. Buraya geliyorum ve burada 5. satırdan itibaren var olan her şeyi siliyorum. İhtiyacım yok. Peki kısa yolları nasıl atacağız? Hemen onu da yapalım. Tools'a geliyorum. Tools'tan bu sefer Modify Keyboard Shortcuts var. İçerisine girdim. Buraya CHUNK diyorum. Burası önemli. Bakın ben Command 4'ü seçmişim. Yani bilgisayarınızda yer alan Apple bilgisayarda Command ile birlikte 4'e bastığınızda, ki bu Windows bilgisayarlarda alta denk geliyor. Ve Execute, yani var olan bütün kodları çalıştır içinde şurayı seçiyorum. Command bu sefer 3'e basıyorum. Yani aynı anda basıyoruz. Kopyaladaki Ctrl C'ye nasıl basıyorsak Command C'ye, burada da öyle. Apply dedim ve şimdi bakın ve bunun ne işe yaradığından kısaca bahsedeyim. Buraya istediğimiz notları alabiliriz. Zaten ileriki videolarda bunlardan çok güzel bir şekilde bahsettim ama yine de kısaca söyleyeyim. Bu alana istediğim notları alabilirim diyorum. Ve hatta şunu da söyleyelim. Hatta, ah tire oldu. Hatta bu alana denklem bile yazabilirim. Ama hangi formatta? Tabii ki LaTeX formatında.
Olmak üzere. Deneyelim. 1, 2, 3, 4 tane dolar işareti ve ters slash ile birlikte bir beta yazarsam gördüğünüz gibi ekrana beta geldi. Hatta normal ekonometrik bir denklem yazalım. Y, I eşittir. Burada ters slash'a gerek yoktu tabii ki onun için. Y, I eşittir. Şimdi ters slash yapıyorum. Beta 0 artı bir ters slash daha beta 1 x alt tire i artı bir ters slash daha var epsilon i. Gördüğünüz gibi var epsilon'u yanlış mı yazdım bakıyorum. Evet, L'yi unutmuşum. Var epsilon. Gördüğünüz gibi buraya bir denklem de yazabiliyorum. Bu özelliği ben çok seviyorum çünkü bir not defterine ihtiyaç duymuyorum. Burada bütün tahmin edeceğim denklemi buraya yazıyorum. Bunların ne olduğunu söylüyorum. En sonunda da dönüp buradan her şeyimi inceleyebiliyorum. Ve ilk kodumuzu ve çıktımızı alalım. Alt'la birlikte 4'e bastım. Daha doğrusu Command'le birlikte 4'ü Mac'ler için. Ve buraya diyorum ki print diyorum. Merhaba. Tabii bunu tırnak içinde yazmamız lazım. Merhaba, merhaba. Kod dünyası artık ben de varım deyip buna Option'la birlikte Enter'a bastığımda işte ilk çıktıyı almış oldum. Ya da bu chunk dediğimiz bölmenin içerisinde yer alan her şeyi çalıştırmak için Command 3 atamıştık hatırlarsak. Command 3'e bastığımda gördüğünüz gibi bütün çıktı ekrana geldi. O da merhaba kod dünyası bende varımdı. Evet. Hem Mac bilgisayarlar için hem Windows bilgisayarlar için aslında bir uygulamanın, daha doğrusu R ve RStudio'nun nasıl kurulacağını ve temel ayarların ne olduğunu birlikte ele almış olduk. Çünkü site oldukça değişmişti. Posit'ten sonra kanaldaki videoda oldukça eskimişti. Böylece yenisini eklemiş olalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Çok daha geniş R eğitim videolarını kısa bir süre içerisinde buraya eklemiş olacağım. O 11 videodan oluşan seri aslında çok kısa, çok özet. Onları oldukça genişlettim. Kendinize çok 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 iyi bakın. Dilim sürçtü. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiler, saygılar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.